Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere hem airdrop'tan hem de geçen hafta katılmış olduğumuz airdrop'lardan çekiliş sonuçları açıklandı ve kazananlar listesi de açıklandı. Buradan da kazancımızı aldık arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim. Ve airdrop'larla ilgili genel bilgilendirme yine sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle geçen hafta toplamda 4 airdrop'a katıldık arkadaşlar. Videosunu da sizlerle paylaşmıştım. 4 airdrop'tan 2 tanesinden kazanç sağladık. 5'erden 10 dolarımızı almış bulunuyoruz. Bunun genelde ben elimden geldiği kadar ödeme kanıtlarını Telegram duyuru kanalında sizlerle de paylaşıyorum. Yine sizlerle de şöyle ufaktan paylaşayım. Burada kazananlar listesi var arkadaşlar. Buradan listeden kendiniz katılmış olduğunuz airdrop'a bakabilirsiniz ve kazananlar listesinde var mısınız yok musunuz kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir airdrop'umuz, kazanç sağladığımız airdrop'umuz budur arkadaşlar. Diğer airdrop'umuz ise arkadaşlar burada da sizlerle de Telegram duyuru kanalında genelde paylaşıyorum. Şimdi airdrop'umuzun detayları neler? Bunlardan bahsedeceğim. Neden sürekli şu arkadaşımız diyor ki Gate.io ödeme yapmaz, Gate.io'nun airdrop'ları boştur. Arkadaşlar geçen hafta paylaşmış olduğumuz dediğim gibi 4 airdrop'tan ikisinden kazanç sağladık. Ödemeleri de cüzdanımıza yansıdı. Şimdi bu tarz airdrop'ları elimden geldiği kadar sizlerle paylaşıyorum. Yardımcı olmam gerektiği bölümlerde de sizlere yardımcı oluyorum. Şimdi airdrop'umuza katılabilmemiz için öncelikle Gate.io hesabımızın olması gerekiyor. Videomun açıklama kısmına vermiş olduğum Gate.io kayıt linkinden kaydımızı oluşturup ve kimlik onaylarımızı KYC2 olmak şartı var arkadaşlar. Eğer ki KYC2'yi tamamlayamazsanız KYC1'inizde kalırsanız hiçbir şekilde ödeme alamazsınız. KYC2 onayınız mutlaka olması gerekiyor. Şimdi airdroplarımıza ufak ufak geçiş yapalım. Arkadaşlar toplamda 3 airdrop'umuz var. Bir işlem hacmi. Burada aşağıda belirtmiş olduğu bölümde sizlere görevleriniz var. Yapmanız gereken ve yapmamanız gereken bölümler var. Bunları mutlaka okumanızda fayda var. Şimdi burada dediği şu zaten arkadaşlar. Minimum 50 dolarlık spot işlem hacmi istiyor bizden. Bizler bu işlem hacmini tamamladığımızda bu airdrop'umuzdan ve sonraki iki tane airdrop'umuzdan da kazanç sağlama imkanına sahibiz. 10 dolar, 20 dolar, 10 dolar, 20 dolar sürekli dağıtım var. Haftada 10'dan fazla airdrop'u var. Bu tarz etkinlikleri elimden geldiği kadar sizlerle Telegram duyuru kanalımdan da paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi birinci airdrop'umuz budur. Ve ikinci airdrop'umuza da geçelim. Ve üçüncü airdrop'umuzda sizlere daha detaylı bir Gleam'la ilgili bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz etkinlikler kısa sürelidir. Şimdi çoğu arkadaşımız diyor ki hocam videoyu gördüğümde zaten bitmişti. Eğer sizler YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açmadığınız takdirde veyahut da Telegram duyuru kanalıma hiçbir şekilde takip etmediğiniz takdirde bu tarz airdropların zamanı kısıtlıdır arkadaşlar. 24 saatlik, 2 günlük, 3 günlük, maksimum 3 günlük oluyor arkadaşlar. 3 gün içerisinde de başlayıp 3 gün içerisinde bitiyor. Sizler bunlara yetişemeyebiliyorsunuz. Niye görmediniz? O yüzden dediğim gibi Telegram ve YouTube kanalımın bildirimlerini mutlaka açmanız gerekiyor. Şimdi geldik burada aslında bu airdropların püf noktaları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Çoğu arkadaşımız diyor ki Hocam diyor ben bu tarz airdrop'a katılıyorum, referansım yok. Arkadaşlar şu Telegram'dan da sizlerle paylaşmış olayım, göstermiş olayım. Şimdi burada benim ID numaram var. 3 referanslı ID numaram var. Şu bir üstteki 12 868 bölüm ise hiç referansı olmayan bir arkadaşımızın ve bizim gruptan. Anlatmak istediğim yani bu işlemlerde, bu airdroplarda referansla alakalı hiçbir şey yok. Şansınız çekilişte çıkarsa sizler buradan kazanç sağlama imkanı sahipsiniz. Yani 10 referansınız da olsa, 100 tane referansınız da olsa hiçbir yardımı size olmuyor. O yüzden dediğim gibi sizler sadece airdrop'a katılmanız bile yetip artıyor. Ve burada aşağıda belirtmiş olduğu işlem hacmi bir tanesini yaptığınızda burada sizlerle paylaşmış olduğum 3 tane airdrop'tan kazanç sağlama hakkına sahipsiniz. Ve burada da şunu söylüyor zaten. Airdrop bitiminde hangi kripto size gelecek, bunları sizlerle paylaşıyor. Buradaki bilgileri ve uyarıları mutlaka okuyun. Yanlış hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Ve burada Telegram ve Twitter görevleri var. Discord görevleri var. Çoğu arkadaşımızın yaptığı şu hata var. Arkadaşlar Telegram olsun, Twitter olsun, bunların hesaplarını takip etmeye başladığınızda airdrop tarihi bitir. Kazananlar listesi açıklandığında bakarsınız, eğer kazananlar listesinde yoksanız katılmış olduğunuz Telegram gruplarından çıkabilirsiniz. Yeni gruplara ekleyebilirsiniz. Ama çoğu arkadaşımızın airdrop bitmiş hemen gruptan çıkayım. Eğer sizler airdrop bittikten sonra gruptan takip etmiş olduğunuz gruplardan çıkarsanız hiçbir şekilde ödeme alamazsınız. Çünkü ne? Çekiliş sonuçları yapılacağı zaman kontroller sağlanıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kontrollerde eğer hesapları takip etmiyorsanız hiçbir şekilde ödeme alamazsınız. Çekilişlerden kazanç sağlayamazsınız. Geçenlerde de aynı bir durum olmuştu. Bir arkadaşımız airdrop'a katılıyor ve sonra airdrop tarihi bitti. Yani airdrop bitti sanıp ekranda airdrop'u görmediği için, bitti dediği için direkt takip ettiği iki tane projenin Twitter, Telegram duyuru kanallarını takibinden çıkıyor. Kazananlar listesinde açıklanıyor ama parası gelmiyor. Ve gelmediğinde de destekten iletişime geçiyor. Dedikleri şey şu. Biz ödemeyi yani kazananlar listesi açıkladığımızda sizler vermiş olduğumuz görevlerdeki Telegram gruplarından dahil değildiniz. Grupta sizler yoktunuz diye. Yani gruplardan asla çıkmayın. Airdrop biter, kazananlar listesi açıklanır. Sizler de listeye bakarsınız. Dediğim gibi eğer listede varsanız zaten paranız size gelir. Paranız geldiği zaman da istediğiniz gruptan istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu tarz airdroplar her daim oluyor. Her hafta 10'dan 10'a yakın bir airdrop oluyor. Bunun örneğini de zaten sizlere Telegram duyuru kanalında paylaştım. Geçen hafta toplamda şu buradan beraber sayalım. 3, 12 tane airdrop varmış. Geçen hafta 12 airdrop varmıştı. Yani şunu söylüyorum. Arkadaşlar, bu tarz airdroplara mutlaka katılın. Ben 4 tanesini sizlerle paylaştım. Tabii bunu duyuru kanalımdan paylaştıklarım da var ayrıyeten. Bazılarının şartları ağır olduğu için sizlerle paylaşmıyorum. Kendim yapıp geçiyorum. Şu arkadaşımız da zaten şartlar ağır diye yapmıyor. Bazıları 100 doların üzerinde bir işlem hacmi istiyor. Bazıları işte mecburi startup'a katılma bölümü istiyor. Veyahut da sorulu oluyor arkadaşlar. Soruları quizler oluyor. Quizlerin cevaplarını doğru verirseniz buradan da ekstra kazanç sağlamış olursunuz. Veyahut da bazı bölümler var arkadaşlar. Dediğim gibi işlem hacimleri çok yüksek olan airdroplar var. Bunlar da burada hepsi haftalık olarak sizlere kazananlar listesinde açıklanır. Açıklandıktan da dediğim gibi 7 iş günü içerisinde hesaplarınıza direkt tanımlanır. Şimdi geldik airdrop'umuzun adım adım sonuna. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın. Bol kazançlar.